Duyamadım. Harikasınız. Çok teşekkür ediyorum.
Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, Telafide Ben de Varım etkinlikleri kapsamında İstanbul'un tarihine yolculuk gezisine katıldı. Bakan Selçuk, ortaokul ve lise öğrencileriyle birlikte Boğaz turuna katıldı.
Bugün Telafide Ben de Varım çalışması çerçevesinde 140 öğrencimizle, yani sizlerle beraberiz. Liseliler burada, ortaokullar burada. Sizlerle bir İstanbul yolculuğu yapıyoruz.
Gördüğümüz yeşil alan Bebek sahilinde Bebek Parkı.
Öğrenciler hem eğlendi hem de ders dinledi. Konu güzergahtaki tarihi mekanlardı.
Telafide Ben de Varım kampanyasında 25 öğretmenimiz de şu anda bizimle birlikte. Ve burası da bir okul, burası da bir sınıf, burası da bir eğitim mekanı. Bugün Üsküdar Belediye'mizin katkılarıyla tarih dersini sizlerle beraber burada işliyoruz.
Etkinliğe katılan öğrenciler Bakan Selçuk'la sohbet etti, gün boyu keyifli vakit geçirdi.
Çok güzeldi. Böyle bir organizasyon hazırladıkları için teşekkür ederiz. Telafi eğitimde biz de varız. Her zaman destekliyoruz.